Cümleten herkese merhabalar. Gördüğünüz gibi Kaşif arkamda yok. Yalnız yürüyorum. Afyon girişlerinde Kaşif'in ayağı kırılmıştı. Elimizden geleni yaptık. Veteriner çağırdık. Ne yaptıysak Kaşif iyileşemedi. Bırakın iyileşmeyi, ayağı çok daha kötüleşmeye başladı. Komple bacağı şişti. Acı içinde, ızdırap içinde kıvranıyordu hayvan. Ayağa kalkamıyordu. Ben Batman'a geldim. Bekir abimizin çiftliğinde kalıyordu. Ona emanet ettim. Onun da atları vardı. Allah razı olsun, çok iyi baktı Kaşif'e o birkaç gün içinde. Ama Kaşif için yapabileceğimiz her şeyi yapmamıza rağmen bir türlü geçen cuma 2 gün önce Bekir abiyle, aslında ondan bir iki gün önce de Bekir abiyle konuştuk. Bekir abi dedi, kardeşim yani böyle bir durumda Kaşif için en hayırlısı belki de bir iğnedir dedi. <laughs> Abi dedim, ben bu kararı veremem ya. Bu benim için çok ağır bir karar. Benim yüreğim parçalanıyor, içim mahvoluyor. Ama öte yandan Kaşif acılar içinde kıvranıyor. ızdırap çekiyor. Cuma günü tekrar namazdan önce tekrar görüştük Bekir abiyle. Tekrar aynı şeyi teklif etti. Yok dedim abi. Dedi sen bu hayvana zulmediyorsun. Geçen her zaman onun için ızdıraplı geçiyor. Abi dedim, cuma namazından sonra konuşalım mı? Tamam dedi. Cuma namazından önce 2 rekat hacet namazı kıldım Kaşif adına. Ve dua ediyorum Allah'a. Nasıl yalvarıyorum. Hüngür hüngür ağlıyorum. Ya Rabbim, ona bu acıyı yaşatma. Allah'ım merhamet et. Sen Rahmansın, Rahimsin, merhamet edensin. Ya Rabbim, eğer başka çare yoksa Kaşif'in canını al. Azrail Aleyhisselam Kaşif'e çok Şefkatli, merhametli davransın. Sen daha iyi bilirsin ya Rabbim dedim. Hani en iyisini sen bilirsin. Öyle bir şey sebep ver ki Allah'ım çok hızlı bir şekilde ruhunu çok yumuşak, acı çekmeden Azrail Aleyhisselam'a teslim etsin. Başka türlü bir kurtuluş yolu yoktu Kâşif için. Yalvardım, yakardım Allah'a. Cuma'dan sonra yarım saat, bir saat sonra Bekir abi aradı. Kardeşim dedi, ben çiftliğe gidiyordum. Aradılar. Kâşif başını vurmuş ve orada can vermiş. Dedi yani oradakiler, çiftliktekiler daha bakmaya fırsat bulamadan ne olduğunu anlayana kadar o esnada o kadar hızlı bir şekilde can vermiş. Sevineyim mi, üzüleyim mi? O kadar süratli bir şekilde duam kabul oldu ki duygularım karman çorman. Bekir abi ağlıyor, ben ağlıyorum. İkimiz de ağlıyoruz. Kâşif unutulacak bir at değildi. Benim için çok değerli bir yoldaştı. O benden çok şey öğrenmişti. Onunla derin bir bağımız vardı. Dile kolay, yaklaşık bir ay benimle yollarda yürüdü. Kah dağlarda, kah köylerde, kah otobanda, kah arazide. Benimle yürüdü. Yükümü taşıdı, beni taşıdı. O benim gücümdü, ben onun aklıydım. Birbirimize yoldaş olmuştuk ve telepatik bir bağ kurmuştuk. Birbirimizi çok iyi anlıyorduk. O konuşamasa da, dili olmasa da. Onlar Allah'ın dilsiz kulları. Ama biz Kâşif'le orayı açtık. Birbirimizi anlıyorduk. Tek temennim bana hakkını helal etmiş olması. Yüce Rabbimden tek dileğim bu. Kâşif adına yani. İnşallah benden razı olmuştur Kâşif. İnşallah bana hakkını helal etmiştir. 2 gün önce Kâşif can verdi. Ben neyse, daha fazla söyleyecek bir şey yok. Konuşamıyorum fazla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.